Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Stumble Guys'ta önceden 3 bölüm çekmiştim. Şimdi 4. bölümünü çekiyoruz. Bu tarz oyun videoları için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan videoyu durdurup hemen kanala abone olup like atın bu videoya. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olduysanız videoya geçelim. Evet. İlk oyunumuz inşallah arkadaşlar güzel gelir ya. Sevdiğimiz, ya iyi oynadığımız bir oyun gelirse bizim için güzel olur. Bakalım hangi oyun gelecek. Şimdi bekleyiş var ve tamam, yaparız. Haydi bakalım. Atlayalım şuradan. Evet, haydi. Açılın yoldan, biz geliyoruz. Tamam, güzel başladık arkadaşlar. Haydi şuradan hızlıca geçelim. Evet, şimdi şuradan atladık. Şimdi de buradan atladık mı? Hayır, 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 hayır. Az kalsın yetişiyorduk arkadaşlar. Kıl payı yenildik. İlk tur yenilmezsek güzel olur. Şuradan atladık, tam yetiştik şuraya. İnşallah önümüzde 12 kişi yoktur. Daha kimse kazanamadı. Tamam, alırız inşallah. Şuradan şöyle, şuradan şöyle takılmazsak alırız. Kardeşim halo çık bir ya. Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Tamam. İlk turu geçtik. Mega'yı izleyelim. Birinci olabilir mi? Bu zor. Ha, olabilir aslında. Çok kişi gitmiyor. İlk tura güzel başladık arkadaşlar. İnşallah diğer turlarda böyle oluruz. Tamam, bu izlediğimizde alacak gibi. Haydi bakalım. Bakalım. Şöyle geçiyoruz da hiç önde birini göstermiyor. Lan abi geçin. Artık geçin de bitsin ya. Biz sizi mi bekleyeceğiz kardeşim? Hadi. Şu arkadaki çocuk ne yapıyor? Ha şöyle ya sonunda. Evet arkadaşlar, güzel. Güzel, ilk turumuzu başarılı bitirdik. Şimdi aday 12 kişi veda etti. Biz bu 12 kişi arasında değiliz. Şimdi diğer 6 kişinin arasında da olmazsak güzel olur. Haydi bakalım. Bakalım oyunumuz ne? İnşallah güzel bir oyun gelir deyin arkadaşlar yani. O iyi oynadığımız. Geçeriz. Tam blok dash yapılır. Evet. Şimdi şuradan. Tamam ya, bunu alırız inşallah. Bir terslik çıkmazsa alırız. Haydi bakalım. Şöyle çok da ileride olmayak. Birazcık gerilerde olak.
Ne ha ha hası, ben de ha ha yapacağım. Hayır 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 hayır. Of, son anda ya arkadaşlar. 2 kişi gitti bile. Kaldı 4 kişi. Şu 4 kişi de gitsin artık, biz oyunumuza yönelelim ya. Haydi. Şuradan da geçtik. Haydi kardeşim elenin ama. Tamam geçtik. 3 kişi elendi, kaldı 3. Şimdi şuradan atladık, tamam. Şuradan bir kere daha, tamam. Lan kimse de elenmiyor ki. Hayır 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 hayır. Evet tamam. Son anda kurtulduk. 4 kişi elendi. Buradan da geçtik. Lan elenin artık. Oh sonunda arkadaşlar ya. Bir ölmediler. Tamam 6 kişi daha gitti adaya, kaldık 6 kişi. Hep benim bu ilk turlar güzel oluyor. Ama sonraki turlar pek iyi olmuyor. Olsun. Bakalım final oyunumuz ne olacak. İnşallah böyle şey tarzı gelmez hem. Ben lazer oyunu tamam. Böyle olsun. Diğer o şeyler gibi olmasın da. Bu oyun güzel. İnşallah bugünü birincilikle tamamlayacağız ilk turumuzu. Atlayalım şuradan, tamam. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? En çok sinir olduğumda bunlar arkadaşlar ya. Böyle atıyor, bir şeyler yapıyorlar. Yumruk atıyorlar. Böyle yapınca ilerliyor bak. Orada yaptılar. Çocuğun biri öldü. O bir kişi daha öldü. Hayır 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 hayır. Tamam kurtulduk kurtulduk. Güzel. Vallahi bir anda gidiyordum. Lan bak kim yapıyorsa bunu. Vallahi hala yapıyor ya. Tamam o tamam. Bir kişi daha gitti. Büyük ihtimal şu halo yapıyor. Ondan uzak durak. Tamam burayı da geçtik. Kıl payı tamam, burayı da geçtik. Evet arkadaşlar şurayı da geçtik. Tamam. Lan elensenize. Görmüyor musunuz lazerleri? Elenin artık biriniz. Hatta ikiniz elenin, biriniz değil. Oo son anda kurtulduk ya. Tamam burayı da geçtik. Ay ben buradan kurtulamam. Belli arkadaşlar. Ben oradan kurtulamam ya. İki lazer geliyor, etrafımı çevirdiler. Belliydi yenileceğimiz. Olsun güzel. Üçüncü olduk. İyidir ya. Tamam sorun yok. O zaman ikinci turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoya bu arada 50 like gelirse Stumble Guys serisinin devamı gelecek. Şimdi hadi 24 kişi olalım. İkinci turumuza geçelim.
Haydi kardeşim ya. 24 kişi olduk. Başlasın şöyle. Bakalım ilk tur hangi oyun gelecek arkadaşlar. Evet bakalım. Haydi haydi haydi. Bir belli olamadı şu oyun ya. Hangi oyun geldi? Tamam. İyidir. Oynarız ya, sorun yok. Hiç burada kaymayacağım. Kayınca sonra ölüyoruz falan. Tamam güzel. Ya şu buralarda kayılır da diğer taraflarda kayamam valla. Bu sefer dengem gidiyor. Her yere gidiyoruz. Şöyle mesela şu aralardan geçelim. Tamam güzel. Burada takılmazsak sorun yok. Zaten hep burada takıldık mı ölüyoruz. Ben dedim size. Burada takıldık mı gidiyor arkadaşlar tur. Bak başlattığı yere bak oyunun bizi ya. Az önce bitti zaten tur. Tur mu kaldı? Yok arkadaşlar gittim. Baksana. Bak tam biz geçtik, millet bitirdi. Yok abi. Bu turda şey olduk. Bu arada Stumble Guys'ta hiç iyi gitmiyor turlarımız arkadaşlar. Ayrıl ya, bunları mı izleyeceğiz? Çık. Çık şuradan kardeşim ya. Abi yapma ya. Olsun arkadaşlar, sağlık olsun. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Bu tarz serinin devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.